Elazığlı iş insanı Ramazan Erginöz, AK Parti Elazığ Milletvekilliği aday adaylığı için AK Parti İl Başkanlığı'nda resmi başvurusunu gerçekleştirdi.
iki bin yıllardan bugüne kadar başarıyla sürdürdüğüm müteahhitlik mesleği çerçevesinde faaliyet göstererek şehrimin ve ülkemin ekonomisine, istihdamına katkı sunmaktayım.
Elazığ'ın başarılı iş insanlarından Ramazan Erginöz başvurusu sonrasında bir açıklama yaptı. Açıklamasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı hedefine vurgu yapan Erginöz, Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı idealine katkı sunmak, onun yol arkadaşı ve dava arkadaşı olmak istiyorum dedi.
Şehrime siyasi alanda hem hizmet etmek hem burada buradayım. AK Parti Cumhurbaşkanımıza ve tüm kadrolarına inanıyorum, güveniyorum.
AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, her geçen gün aday adaylarımız ve katılımlarımızla birlikte daha da büyüyoruz diyerek Erginöz'e başarılarının devamını diledi.
Öncelikle bütün aday adayı arkadaşlarıma, kardeşlerime başarılar diliyorum. iki bin yirmi üç seçimlerinin çok önemli olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu seçime gece gündüz demeden aday adayı ve daha sonra da oluşacak adaylarla birlikte yolumuza devam edeceğiz. Rabbim sizlerin de bizlerin de çıkmış olduğumuz bu yolda bizleri mahcup etmesin. Liderimizle birlikte on beş Mayıs sabahı hep birlikte o mutluluğu paylaşmayı da nasip etsin.